Bugün Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz doksan beşinci yılında Yüce Atatürk'ün huzurunda çelenk sunmak için toplanan Başkent Zabıtası, Cumhuriyetimizin başkentinde bereket ve huzuru hakim kılmak için doğruluk, iyi ahlak, profesyonel hizmet, adalet, eşitlik ve muhabbetle hemşehrilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Bu teşkilat birliğini bozmadan bu düsturla gittiği sürece nice yüzyıllar, nice güzellikler halk için halk adına çalışır.